Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Gerek Yunanistan gerekse Ukrayna, Rusya son durumla karşınızdayız. Baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin Taşımacılık Komutanlığı tarafından bugün yeni bir video paylaşılıyor. Video kapsamında Yunanistan'ın Dedeağaç Limanı'na Liberty Passion isimli geminin yeni sevkiyatlar yaptığını görmekteyiz. Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ı desteklemek için daha fazla silahı Dedeağaç Limanı'na yollamaya devam ediyor. Birazdan Yunanistan basınından haberlere bakacağız ama öncelikle Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi tarafından 4 Nisan tarihli yayınlanan belgeyi görmektesiniz. Bugün saat 11'de Pakistan Anayasa Mahkemesi'nin de toplanması bekleniyor. Dün yapılan Pakistan Başbakanı, daha doğrusu dün yapılamayan Pakistan Başbakanı İmran Han'a yönelik güvensizlik oylamasının reddi, meclisin feshi ve Başbakan İmran Han'ın görevden alınması gibi konulara muhalefetin itiraz ettiği, dolayısıyla bunun görüşüleceği belirtiliyor. Pakistan ordusu bunlar siyasetçilerin kendi aralarındaki konulardır diyerek aslında olaya karışmayacağı sözünü verse de daha sonrasında Pakistan Kara Kuvvetleri Komutanı Bajwa tarafından Amerika'ya yönelik olumlu açıklamalar yapılmıştı. Baktığımızda Pakistan'daki gelişmeler Türkiye'de 28 Şubat döneminde yapılanlara benzetilirken Pakistan'daki muhalefetin İran yanlısı olduğuna yönelik söylentiler de giderek artıyor. Baktığımızda dolayısıyla muhalefeti destekleyen Amerika'nın yine burada İran'la beraber oyunun içinde olduğunu görmekteyiz. Slovakya, Rusya'nın doğal gaz alımında ödemelerin ruble ile yapılmasına yönelik kararı kabul ettiğini de duyuruyor. Bu da günün önemli gelişmesi. Yine dostlar, Milli Savunma Bakanlığımız tarafından şu duyuru yapılıyor. Azerbaycan Görev Grubu Komutanlığı Koordinasyonunda Efes 2022 tatbikatına iştirak edecek olan Azerbaycan ordusundan personelle gemiye çıkma, meskun mahallelerde muharebe, halattan kayma ve kıyıya hücum eğitimi icra edildi. Yunanistan medyasından haber görmektesiniz. Akdeniz yanıyor, Ruslar Yunan-Fransız tatbikatını izliyor. NATO ve Rus gemileri arasında Girit Savaşı başlığı atılmış. Ruslar NATO güçlerini izleyerek Doğu Akdeniz'de olası veya olası olmayan herhangi bir senaryo hazırlanıyor. Rus yüzey birimleri ve denizaltıları bugün Girit'in güneyinde bulunuyordu ve NATO'nun Suda'daki deniz üssü nedeniyle NATO'nun alarma geçtiği belirtiliyor. Ama aynı zamanda muhtemelen Yunan, Fransız ve kısa sürede başlaması beklenen Yunan-İsrail tatbikatını yakından izleyecekleri için Yunan tarafı alarma geçmiş durumda. Bununla ilgili Frederick Van Lokeren tarafından Rusya'nın hangi gemisinin nerede olduğuna yönelik son raporu da görmektesiniz. Sık sık buna ilişkin raporu da paylaşıyoruz. Akdeniz'de Rus donanma faaliyetlerinin oldukça arttığına dair raporlar artıyor ve bölgede NATO kuvvetlerinin izlenmesi ve hedeflenmesi ile ilgili belirli senaryolara dayalı olarak Doğu Akdeniz'de Rus manevrası ve faaliyetlerin resmi de böylelikle çizilmiş oluyor.
Suriye'deki Tartus Rus üssünde hiçbir kruvazör veya muhrip görülmediği için iki Rus filosu hafta başından beri açık denizlerde bulunuyor. Şu anda Girit'in güneyinde Rusya'nın kuzey filosunun savaş gemilerine odaklanan büyük bir varlığı bulunmakta. Rus tarafının muhtemelen Fransız-Yunan ortak deniz tatbikatını izlediği bildiriliyor. Ayrıca Rus römorkörü PM-82'de Tartus'tan yola çıktı ve Girit yakınlarında faaliyet gösteriyor. Temelde özel bir üs eksikliği nedeniyle gemileri onarmak için tasarlanmış yüzey gemileri de Rus denizaltısının yanında bulunmaya devam ediyor. Baktığımızda Rusya'nın Amiral Paramov'un bu bölgeden ayrıldığı ve Süveyş kanalı yakınlarında görüldüğünü de söyleyelim. Kızıldeniz'e doğru bir hareket var veya Akdeniz'e yeni Rus deniz birimlerinin gelmesi beklendiği için gemi kısa süreliğine Mısır'da konuşlanıyor. Rus petrol tankeri Viezma'da en son 31 Mart'ta Tartus limanında Suriye rafinelerinden yakıt ikmali yapmıştı. En önemli şey muhtemelen iki Rus kilo sınıfı denizaltının muhtemelen Girit'in güneyinde Yunan-Fransız tatbikatını izliyor olması. Amerika ve NATO ile herhangi bir çatışma durumunda Rus donanmasının omurgasının Akdeniz'de olduğunu hatırlatırız cümlesi kullanılmış. Rusya'nın Poseidon fırlatabilen nükleer Akula sınıfı denizaltısı bölgede bulunuyor. Bu haberde Yunanistan medyasında dostlar bu şekilde servis ediliyor. Rusya-Ukrayna son duruma bakalım. Rusya Savunma Bakanlığı basın sözcüsü Tümgeneral Igor Konashenkov şunları söylüyor. Donetsk Halk Cumhuriyeti birliklerinin ilerlemesiyle Nova Motovka yerleşim yeri kurtarıldı.
В ходе боев нанесенных ударов 5-й воздушно силы подразделения артиллерийской Луганской республики продвинулись на глубину 2 километра из глубинного населенных пунктов Новодмитровская, Кураховка и Уголь.
Çatışma sırasında düşmanın 25. Hava Tugayı'na bağlı bir grup imha edilirken Luhansk Cumhuriyeti Halk Milisleri birlikleri de 2 kilometre derinliğe kadar ilerledi ve bir yerleşim yerini doğudan ve güneyden kuşatmış durumda.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжали нанесение ударов по объектам военной инфраструктуры Украины.
Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri Ukrayna'nın askeri altyapısına saldırmaya devam ediyor.
Ночью 4 апреля в районе города Лисичанск в результате авиационного удара уничтожено пункт управления 24-й отдельной механизированной бригады украинских вооруженных сил и расположенные рядом склады с боеприпасами, вооружением и военной техникой.
4 Nisan'da hava saldırısı sonrasında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin 24. Ayrı Mekanize Tugayı'nın komutanlığı, mühimmat deposu, silah ve askeri teçhizat içeren çeşitli binaları yok edildi.
В результате нанесенного 4 апреля удара по аэродрому Молдова Николаева уничтожено менее трех вертолетов украинских вооруженных сил.
Nikolaev banyolarında balonlu ve havalimanına yapılan saldırının sonucu olarak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin 3 helikopterinin imhası doğrulanmış durumda.
Российскими средствами воздушной обороны сбиты 8 таких беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Николаевска, Кураховка, Индустриальный и Первомайск.
Rus hava savunma sistemleri Nikolaev, Herson, Kurakovka ve çok sayıda yerleşim bölgesinde 6 Ukrayna insansız hava aracını havada vurdu.
В течение ночи оперативно-тактической авиации воздушно-флотских сил России поражены 14 военных объектов Украины.
Gece boyunca Rus Havacılık Kuvvetleri'nin operasyonel taktik havacılığı sayesinde Ukrayna'nın 14 askeri tesisi vuruldu.
Сфере указаны управления, две пусковые установки ракетных командиров в районах Красногорка и Верхнеторецка, одна артиллерийская батарея, два склада ракетно-артиллерийского вооружения и боеприпасов и три склада горючего, а также 6 опорных пунктов и районов размещения боевой техники вооруженных сил.
Bunlar arasında 2 komuta merkezi, yine 2 bölgede Buk M1 uçak savar füze sistemi, 1 topçu bataryası, 2 roket ve topçu silah mühimmat deposu, 3 yakıt deposu APU teknolojisinin yoğunlaştığı alanlarda vuruldu. Toplamda özel askeri operasyonun başlangıcından bu yana imha edilenler 125 savaş uçağı, 91 helikopter, 392 insansız hava aracı, 226 uçak savar füze sistemi, 1936 tank ve diğer zırhlı savaş araçları, 211 çok namlu roket atar, 833 Sahra topu veya havan topu, 1810 adet özel askeri araç imha edildi açıklaması yapılıyor.
Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 125 самолетов, 91 вертолет, 392 беспилотных летательных аппарата, 226 зенитных ракетных комплексов, 1936 танков и других боевых бронированных. 220 установок реактивных систем залпового огня, 833 орудия полевой артиллерии граната, 1810 единиц специальной военной автомобильной.
Anadolu Ajansı, Türk Devlet Haber Ajansımız Çin'den görüntü yayınlıyor. Bilindiği gibi Çin, Doğu Türkistan'daki birçok cami yıkmıştı. Görüntüler nereden derseniz haber şu şekilde servis edilmiş. Çin'de Ramazan ayı Covid-19 salgınına karşı alınan tedbirler nedeniyle camilerin kapalı olduğu ortamda başladı. Hilal'in gökyüzünde çıplak gözle görülmesi esasının alındığı için Ramazan'ın geç başladığı belirtiliyor. Dün geceki ilk teravih namazı çok sayıda şehirde Covid-19 tedbirleri kapsamında ibadethanelerin kapalı olması sebebiyle toplu halde kılınamamış durumda. Başkent Pekin'deki camilerin tümü ibadete kapalı olduğundan teravih namazı evlerde kılındı. Kentte 16 Ocak'ta Omikron varyantını taşıyan ilk vakanın tespit edilmesinin ardından alınan tedbirler kapsamında tüm ibadethanelerin 17 Ocak'tan itibaren kapatıldığı da duyurulmuştu. Pekin'in merkez ilçesindeki Dongcheng'de bulunan Dongsi Camisi'nin kapıları o tarihten bu yana hala kapalı. Moğol kökenli Yuan Hanedanı döneminde 1346 yılında inşa edilen tarihi caminin külliyesinin kapısına asılan resmi duyuruda bazı ifadelerde yer verilmiş durumda. Yine Hamidiye Medresesi'nde barındırılan cami de kapalı. Öte yandan başkentte Müslümanların en büyük ibadethanesi olan Xicheng merkez ilçesinde Niju Camisi de ibadete kapalı bulunuyor. Baktığımızda Çin'in en eski camilerinden biri olmasının yanı sıra Osmanlı Sultanı II. Abdülhamit Han'ın inşa ettirdiği Pekin Hamidiye Üniversitesi olarak anılan medreseden bahsediyoruz. Yine Müslüman mahallelerinde Ramazan ayının ilk iftarı da yapılıyor. Huilerden bahsediyoruz. Müslüman Çinlilerin işlettiği restoranlarda da iftar menüleri hazırlanmış durumda. Burada Uygur Türkleri, Kırgız Türkleri, Kazak, Tacik, Tatar, Özbek, Salar, Boğon ve Dongxing etnik azınlıkları yoğun olarak ülkenin kuzey ve kuzeybatısında Müslümanlar bulunuyor. Huiler ve Uygurlar, Ningxia Hui Özerk Bölgesi ve sözde Sincan Uygur Özerk Bölgesi adlı iki özerk bölgeye sahipken eyaletlerde Müslüman azınlıklara ait küçük özerk idari birimlerde yer alsa da Çin'in yaptıklarını zaten hepimiz biliyoruz. Hoşça kalın.